Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir tavuk tarifiyle geldim. Gerçekten tavuk göğsünü seven çok sever ama genelde diyet olduğundan dolayı, yağsız olduğundan dolayı tercih edilir. Ama çoğu kişi göğsü pek fazla tercih etmez. İşte hiç sevmeyen, tavuk göğsünden nefret edenleri bile çok sevdirecek bir tarifim var sizler için. Şimdi bunun için tavuk göğüslerimi gördüğünüz gibi ikiye böldüm ve bunları da küp küp doğruyorum. Çok ufaltmadan. Yapılışı çok kolay. Sosuyla muhteşem bir lezzet alacak. Önemli olan bir iki püf noktası var. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tavuklarımızı kesip kenara aldıktan sonra kasemizi aldık. Kasemize 2 yemek kaşığı kadar un koyuyoruz. 2 yemek kaşığı da nişasta koyuyoruz. Lezzetlendirmek için bu sosu 1,5 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı da tuzum var, Himalaya tuzum. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi sodam var. Yarım şişe sodayı güzelce unumu topaklandırmadan ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Harika sosum hazır olmuş oluyor. Sosum hazır. Gördüğünüz gibi çok fazla bulamaç gibi değil, biraz sıvı. Size kıvamını göstermek istiyorum. Hemen sosumun içerisine kestiğim tavuklarımı atıyorum. Bir 10-15 dakika buzdolabında, mutlaka buzdolabında, hele şu sıcak havalarda hiçbir şekilde tavuk dışarıda durmamalı. Benim tavuğum bile henüz buzlu, kesmesi de kolay olduğu için bu şekilde kullandım. Tavuk zehirlenmelerini sıcak havalarda çok dikkat etmek lazım. İyice tavuğumu karıştırdıktan sonra buzdolabıma koyacağım. 10 dakika kadar dinlendireceğim. Ocağımı yüksek gözünde tavamı ısıttım. Hemen şöyle bir 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Siz normal sıvı yağ da koyabilirsiniz ama zeytinyağı koymanızı tavsiye ediyorum. Şöyle göstereyim. Buzdolabında tavuklarım çok güzel dinlendiler bir 15 dakika. Yağım iyice kızacak ve tavuklarımı yağın içine koyacağım. Bu tavukları daha derin yağda da kızartabilirsiniz. Ama ben mümkün olduğu kadar az yağ kullanarak kızartmayı sevdiğim için bu şekilde daha çok hoşuma gidiyor.
Şimdi tavam kızdı. Ben yavaş yavaş tavuklarımı yağıma koyuyorum. Evet, tavuklarımı sürekli karıştırıyorum. Hem kızarmasını hem içinin pişmesini sağlamak için. Tavuk kolay pişmez arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Evet, tavuklarım pişmeye yaklaştı. Çok güzel, cazır cuzur. Gördüğünüz gibi kıtır kıtır da oldu. Şimdi bu tavukları daha da güzel böyle lezzetlendireceğiz. Dediğim gibi o yavanlığı gidecek. Bunun için önce 2 diş sarımsağımızı tavuğun üzerine koyuyoruz. Sarımsak inanılmaz lezzet ve koku veriyor. Hemen bir 2-3 yemek kaşığı kadar soya sosu. Benim soya sosum tuzu azaltılmış. Sadece gördüğünüz gibi soya sosu koyacağım için sosa koydum. Tavuğa tuz koymadım. Üzerine 2 yemek kaşığına yakın nar ekşisi koyuyorum. İsteyenler bal da koyabilirler. 2 yemek kaşığı susam, 1 tatlı kaşığı toz şeker. Güzelce bu sosla da lezzetlendiriyoruz. Tam restoranların menüsünde olacak harika bir tavuk olacak. Şimdi son 1-2 dokunuş daha var. Birazcık kaynasın, bir 2-3 dakika ilavemiz var. 5 dakika kadar soya sosumla da tavuğumu çektirdim. Bu sosu da iyice emsin tavuk diye. Son olarak da 1 yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Biliyorsunuz başta çok yağ koymadık. Zaten göğüs yavan olduğu için lezzetlendireceğimiz güzel bir sos yapacağımızı söylemiştik. O yüzden bu yağ size fazla gelmesin.
Restoranlarda, uzak doğu mutfağında inanın bundan daha çok yağ koyuyorlar. Susam yağları, tereyağları hepsi birlikte. Evet, son bir 3-5 dakika daha sosumuz iyice yoğunlaştı, kalınlaştı. Tavuğumuz da bu sosu iyice emdi. Bir 3-5 dakika daha kısık ateşte kaynayacak, yemeğimiz hazır olacak. Evet, harika uzak doğu usulü tavuğumuz hazır. Gerçekten çoğu kişi tavuk göğsünü yavan olduğu ve lezzetsiz olduğu için tercih etmiyor. Bizim evde de en çok kalça eti, kara eti seviliyor tavuğun. Ancak bu soslarla yaptığımız zaman gerçekten inanılmaz güzel ve lezzetli oluyor ki birçok restoranda menülerinde bulunuyor. Umarım denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum ve yorumlarını da merakla bekliyorum. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz ve bu videoda ilk defa karşılaştıysak eğer kanalıma abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı sizden rica ediyorum. Bildirim zili açtığınız zaman hemen bütün paylaştığımız yeni videolar kaybolmadan ilk size bildirilir. Bu da gerçekten önemli bir avantaj. Eğer ki tariflerimi beğeniyorsanız bu yola bana da çok destek olmuş olursunuz. Videolarımı beğenerek, sevdiklerinizle sosyal medyalarınızda paylaşarak gerçekten size minnettar kalırım. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ağzınız hep tatlı kalsın.